Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Raft serimizin 7. bölümüyle karşınızdayım. Artık ana hikayeye gireceğiz. Gemimizin son durumu zaten biliyorsunuz bir önceki bölümde. Ekstra şeyler oldu. Kule falan, onları anlatacağım. Motorlar var. Önce bir motorları göstereyim, sonra geleceğim. 3 tane motor, yok 6 motorumuz burada. Bir 6 motor da şurada. Resmen 2-0 Passat'a döndük. Aşiret paket. Neyse kulemizde aynen hocam.
V12 hocam, V12.
<laughs> Senin mızrak lan, Merve kapat kapıyı. Sizler de bu sırada videoyu <laughs> beğenmeyi ve kanala abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Aynı zamanda ayrıcalıklardan <laughs> yararlanmak. Gülme abi. Neyse, ayrıcalıklardan <laughs> yararlanmak için açıklamada bulunan linkten de Discord'umuza katılabilirsiniz veya katıla üye olabilirsiniz. Şimdi abimin <laughs> mızrağı size de hocam aç vere kapıyı. Aç aç. <laughs> Hocam çok yakışıklısınız. Selim Bey kaş ektirdi.
Ya her zamanki halim.
Saç çıkmayınca kaş ektirdi anasını. Kulenin Mount Blade'deki saldırma kulesine benziyor. Üstüne doğru çıkıyoruz. Yani çık çık bitmiyor.
Hocam inanç atlayışı yapacağız. İnanç atlayışı yapacağız.
Ondan sonra gel hocam. <laughs> Ben düştüm abi.
Biraz fazla.
<laughs> Ben düştüm. <laughs> Neyse hadi hadi hadi. İşimiz bol. İşimiz çok. Şimdi ben bir suyu fullleyeyim abi.
Hadi gidelim.
Aa, yay yaptınız değil mi siz?
Ya bende bir tane var.
Oo. Hadi gidelim.
Bir şey olmaz herhalde ya. Bende de 3 tane var toplamda.
Yemekler bende gençler.
Tamam hadi gidelim ya, bir şey olmaz ya. 2 yayım var. Merve yay malzemesi aldın da.
Evet, malzemeler bende.
Tamam yay yaparız hadi.
Sizi bekliyorum hadi.
Geliyorum geliyorum hocam.
Haydin. Haydin gidelim.
Geldiğimizi garantilemek için şöyle bir.
Neyse dur. Çılgın gözlüğümü takmazsam rahat edemeyeceğim yine.
Vay, adam adama döndü. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şimdi nereden gideceğiz?
Mevzu modumu açtım hocam. Burada bir tabela var.
Aa, bu ne? Ne diyor? Ayı var diyor.
Buraya diyor girmeyin diyor. Ayı gelecek diyor.
Girin girin, Türk haklı, Türk haklı, girin.
Ayı çıkabilir.
Hangi taraftan gidelim? Sağ mı sol mu düz mü?
Abi ilk önce sağdan gitmiştik hatırlarsan. Bir anteni bulmuştuk değil mi? Buradan mı gitmiştik?
Valla tabela var ileride düz gidince. Ondan sonrasını hatırlamıyorum.
Şuradan mı sağa gitmiştik? Bir yerden sağa gitmiştik.
Aa, şurada şurada şurada.
İşte tabela var.
Diyor ki bak diyor, ayı çıkabilir diyor. Dikkat edin diyor.
Tamam hadi sağdan gidelim, gelin. Bekleyin, unutmayalım.
Aa, lama.
Oğlum hayvanı tutup ne yapacaksınız?
Lama.
Gemiye kim gidecek?
Ben gidip gelirim hemen.
Götürmeyeceğim kalsın. Yok yok kemikleri çıkıyor. <laughs>
Ya götürmeyin abicim, haydi hadi.
Ya saldı ya hayvanı saldı ya. Sonra alırdık.
Gelin. Karpuzum var, tamam.
Kaybolmayalım hocam çünkü bura devasa bir yer ya.
Ayı!
Bu anne ayı değil herhalde.
Yok yok, anne ayı büyük. Oğlum bu ayı ne geri zekalı.
Merve ok atsana, neredesin? Öldü.
Buradayım ya.
Haram et topla.
Haydi.
Hocam önce Range 1'e gidelim herhalde.
Abi Range Station'a, aa kamp buldum. Bir dakika. Kampta hiçbir şey yok bu arada.
Oo.
Henry stop diyor, keep out diyor.
Tamam burada bir şey yok, devam.
Aa, birileri kalmış.
Yolumuzu unutmayalım. O ne lan?
Daha doğru gidiyorum.
Aa.
Ölmüş.
Kafa ışığı isteyen.
Efendim?
Işık ışık.
Ben.
Nereye gidiyorsunuz?
Buradayım. Sefa gel gel geri gel.
Ya beyler. Niye?
La Range Station'a gitmiyoruz mu? Tabela sağa doğru gidiyor.
Bura işte.
Bana bana bana.
Oğlum sen 6'ya gidiyorsun bak. Ranger Station sağa.
E oradan geldik abi zaten.
Gelmedik oradan, aşağıdan
Işık ışık.
Neyse tamam.
geldik.
Işık ışık.
Al.
Bence birimiz açsın. Tasarruflu kullanalım ya.
Tamam.
Bak iki kişi açsın, ortadaki açmasın.
Ben açıyorum. Açtım.
Devam devam. Sanki yukarıda bir ev vardı. Önce onu bulmuştuk zaten yine böyle sağ.
Evet bir parkur yaptık sonra. Parkura geldik abi. Parkurun etrafına geldik.
Neredesiniz?
Abi hatırlıyor musun? Şuradan gelmiştik öbür taraftan. Parkura mı gideceğiz?
Ha.
Ben şuradan bir bakayım.
Aa, bu ne?
Gençler parkurdan gitmek zorundayız çünkü demir atmışlar.
İyi.
Ben biraz kestirme uygulayayım.
Merve bekle. Kutular gitsin.
Kutular geri gelince Merve atla, tamam mı?
Merve hadi.
Hadi hadi hadi.
Yapabilirsin. Geldim ben, geldim hadi. Tek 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 arka arkaya atlamayın. Ölürsünüz.
Yetişiyor yetişiyor. Merve hadi. Merve.
Aman be Merve.
Zehirlendim ben.
Ölüyorsun ölüyorsun.
Merve gel gel çabuk can vereyim sana.
Merve öldü öldü. Hadi hadi.
Benim canım var. Tamam.
Var mı yanında?
Yaşadım. Aynen.
Ha hocam bu kulenin tepesine çıktıydık önce.
Aa burada ev var, ev var.
Eve gidelim sonra kuleye çıkak. Buna lamba olunca başarım kazanıyorsun dediler de ne lambası bilmiyorum.
Bu ne?
Şunun eline lamba veriyormuşum.
Light bulb. Ha.
Light bulb bulmamız lazım.
Biraz
Duvarlara falan iyi bakın. Not falan varsa alın gençler.
testere yapmamız gerekiyor. Bir.
Testere böyle ile sandık gibi bir şeyde hamur lazım diyor.
New note buldum. Not buldum bir tane.
Not buldun mu?
Evet. New note added diyor ama okumadı.
Tamam.
Devam hocam.
Kuleye çıkıyorum.
Çıkın hocam. Kuleye ben de çıkayım mı? Gerek var mı?
Ne bileyim.
Biz de etrafını mı araştırsak? Kaybolmayın ama.
Sen yayıncısın aslında.
Evet benim çıkmam gerekiyor. Cihancı boost'u. Sen buraya çıkarken düşmüştün, hatırlıyorsun da abi.
Yine düşüyordum, gördüm.
Sonrası yok bu arada bizde harbiden.
Allah!
Yine düştün değil mi?
<laughs> Hocam ben biliyorsun yüksekte korkum var. Dengem şaşıyor ya.
Hadi lan bizim sanki şey yok mu?
Oo, kuleye ben sanki hiç çıkmamış gibiyim. Herhalde bir önceki oyunda sen çıktın. Notu bulduk.
Allah!
Yataklar var. Keşke yatılsa.
Ben çıkmıyorum ya, küstüm ya.
Bir şey açtım. Trafoyu açtım.
Dur ben geleceğim inşallah.
Bir şey açtım. Bu ne Merve?
Activated diyor.
Tamam biri oldu abi. 3 2 tane daha istasyon bulmamız gerekiyor böyle.
Bulduyduk da geçemedik sanki. Bir de mavi böyle ışıltılı bir yemek gibi şeyler var.
Tamam inin inin, bir şey kalmadı.
Ben bakacağım. Ben çıkamadım.
Burada burada gel.
Duvarlarını kontrol ettiniz mi?
Aa burada bir diğer istasyon. Abi diğer istasyon karşıda.
Nerede?
Ay'a doğru. Anteni şeye baktığı yere.
Burada bir şey yok.
O zaman dur bir nereye nasıl gideceğimize bakıyorum.
Oo, gizli şey buldum. Kasa.
Oradan çıkamayız ama ya.
Ne? Dur bakayım bir.
Aa köprünü.
Köprü vardı, köprüyü açamamıştık.
Evet.
Neredesin Safa?
Geri gelelim geldiğimiz yoldan.
Neredeyim? Merve.
Geldiğimiz yoldan geri gelelim.
Sen neredesin Merve?
Öbür antene gidelim önce.
Evet evet.
Bence orada parça bulacağız.
Ya o yere yine mi gireceğiz ya?
Yok oğlum.
Şurası neresi? Burada ev gibi bir şey var.
Lan daha yeni oraya geldik Merve. Mal mısın?
He, doğru. İkincisi bak şurada diyor.
Hocam buradan aşağı atlasak acaba. Aa, buradan bir yol var. Bir gidelim bakalım.
Bir şey olmuyor bu arada.
Neredesiniz ya?
Aa bak burada mesela bu şunlar var. Bak bunlar toplanıyor. Görev şeyi herhalde benim bildiğim bunlar. Aynen iki tane oldu. Beri bulursanız toplayın gençler.
Var ya şurada dayı.
Gençler neredesiniz?
Sakın aşağı atlamayın. Aşağı atlamayın, uçurum bura. Ha, onları toplayın da onlar görev lazım.
Ya beyler gel arkadaşlar.
Neredesiniz?
Geldiğimiz Merve.
Ben
Geldiğimiz şeyden geri dönelim.
Evet evet. Ya oğlum
o zehirli yerden mi?
Evet.
ya ne var zehirli de Merve ya. Hiçbir Survivor izlemedin anasını.
Ben çıkıp gidiyorum.
Hadi Merve arkan arkan Merve. Adaya kadın almayın dedik işte. Merve arkan arkan.
Bir sus be. Ya ne arkan ya? Heh,
Merve arkana dönüyorsun hala düz gidiyorsun ya.
Nerede? Sarı yeri görmüyor musun?
geldim.
Kör kör.
Çok yavaş gidiyor benim karakter ya.
Gece olunca yavaşlıyor karakterler. Korkuyorlar herhalde.
Merve öyle öyle geliyor. Nereye gittin abi?
Ben sizi bekliyorum. O sarı yerden aşağı indim ben işte, bekliyorum.
Dur Merve.
Geldiğimiz yerdeyim. Tabelanın orada.
Merve okları takip et. Çok mantıklı değil mi lan? Vallahi Allah harbiden.
Merve kaybolursan <laughs> biz seni tanımıyoruz.
O.
Allah!
Çok mantıklıymış hakikaten sana.
Ya oğlum adaya beni alın dedim ben. Aa ayı başarımı aldık hadi.
Tabela neredeydi? Ha, dur. Şimdi Ranger Station, Relay Station'a Ranger'a gittik. 4 ile 6'da solda diyor. Sola doğru gidek bakalım.
Hadi bakayım.
Öbüründe sanki başka bir şey daha bulmuştuk diye hatırlıyorum ama. Hocam bu nasıl bir kaya ya? Bu doğal oluşum değil. Bunun başka bir şey, neyse söylemeyeceğim. Şey yapmış gibi. Büyük abdest yapmış gibi görünüyor.
Hocam 4 ile 6 sol diyor. Gelin.
4 ile 6 sol diyor.
Biz suyla bir şey yapmıştık.
Devam.
Sudan yüzmüştük hatırlıyorsan.
Aynen. Suyun orada böyle değişik bir şeyler bulmuştuk.
Sağdan mı aşağıdan mı acaba? Yukarı çıkalım gel.
Neyse yukarı çıkalım. Anten dediğin yukarıda olur.
Yukarıda anten oluyor genelde. Sanki önümde anten mi var, ev mi var? Bir şey var gibi.
Böyle dolap gibi bir şey bulacağız. Onun içinde testere var diye gördüm ben bir yerde.
Ha sağda tabela var. 4 ile 6 sağda diyor.
Gidek sağa doğru bakalım. Etrafı herkes aynı yerden gitmesin. Koordineli gidelim. Bir şey görürseniz söyleyin. Karanlıkta hiçbir şey görünmüyor ki.
Burada bir şeyler buldum ben. Kafataslar gibi.
Neredesin? Ha, not bulmuşsun. Merve'ymiş bu.
Use diyor. Korkuluğu kullandım. Aa light.
Aa, light lambı buldun. Gidip ona lambayı koyalım, başarım alalım hocam.
Tamam gidelim. Videoyu ben durdurayım mı?
Yo. Geziyoruz işte, boş ver. Hocam sen bayağı şey buldun ha.
Bu ne anasını satayım. Notlar da yere sarmışlar.
Sen neredesin ya?
Acaba burada başka bir şey var. Abi ayrı ayrı yere gidek dedim. Ben sol üstten çıktım.
Aa, ben buldum. Testereyi de buldum hocam. O geri dönebiliriz.
Bekleyin o zaman aynı yolda şey yapalım.
Sen neredesin?
Abi şu tabeladayım ben işte. Hani ayrı ayrı
Abi arkanda ayı
O ne lan?
dediğiniz yerdeyim.
var. <laughs>
Siz neredesiniz?
Biz de 4 ile 6'ya giden tabelanın oradayız.
Tamam ben de oraya doğru gidiyorum.
Merve ile Ayı ile savaşıyoruz.
Sağ mı sol mu?
4. Merve çekil. Kafasından vurdum be.
Topla abi onu. Ya da toplama.
Geldim.
Ne yapacağız? Bir ay daha var.
Yukarıda şeyler varmış. Onları aldınız mı? Metalinge'ye benzeyen şeyler.
Kafadan vurdum ya.
Bura nere?
Hocam burada ne bileyim buralarda bir şeyler var. Gidip bir bakalım mı?
Gidelim ya. Mantar var. Full mantar var.
Mantar toplayın yemek yaparız.
Yok.
Tamam mantar var.
Aa,
Ne oldu?
verim yok. Şunu at.
Kürek bunları satıyor mu?
Ya küreye müreye boş verin hadi. Abi buradan değil ya.
Ya o testereyi buldum, o eve gitmemiz gerekiyor.
Tamam gidek, niye buraya dönüyoruz? Aynı yoldan geri gideceğiz.
Dönmedi. Geliyor.
Buradan.
Sağ Burak gösteriyor. Heh.
Biz ne? Buradan mı geldik? Merve neredesin?
Ben asıl çıkıştayım. Siz neredesiniz?
Nerede? Relay Station'ı bul gel tabelalardan.
Oğlum mantarı toplayayım dedin, aynı oradan çıktık ya Merve.
Bu taraftan, bu taraftan hocam.
Ok atıyorum hocam.
Ha bak uçurum burada. Aslında sen bu taraftan gidilebilir bak buradan.
Demek ki o yol oraya gidecek.
Ama önce oraya mı gitsek?
Abi bence o testereyi falan yapalım.
Yoksa köprüden geçmeden olmaz mı? Değil mi?
Aynen.
Köprüden geçmeden olmaz herhalde.
Yani testere yapmamız gerekiyor önce. Muhtemelen onunla birlikte köprüyü yapacağız.
Olabilir.
Neredesin Merve?
Geliyorum.
Ranger Station sağa doğru diyor. Ben gidiyorum sağa.
Bizi uzattı biliyor musun yolu? Oradan da çıkılıyordu değil mi?
Ne bileyim. Tabelayı takip ede de gidiyorum mu? Ayı çıktı.
4 ve A'ya mı? 4 ve 6'ya mı gidiyoruz?
Headshot.
Merve 1 ile 2 ya.
Ranger'a.
Ayı geri zekalı herhalde.
Bu ne lan? Ölmek için bekliyoruz hocam.
Şurada çadırı bulduk. Aynen abi tamam.
Tam sağda işte.
Üste doğru gidiyoruz.
Yukarıda.
Burada tırın tırın bir şey var. Buldum.
Ayılar öldürdüğümüz yerden devam Merve.
Hayır, öyle ayı gördükçe gel. <laughs>
Yukarıya doğru çıkıyoruz biz şu anda.
Ya da tabelanın orada bekle belki.
Ayı görürsen dur anasını satayım.
Uzaklaştım.
Keşke atlamayaydım.
Canın yoksa vereyim hocam.
Dur dur bekliyorum. Yaradan bir basayım.
Ampul almıştık.
Ha fulluyor lan. İyi ki alım yapmışız.
Bu lambaları geri söndürün.
Ampul bende işte.
Lambaları unuttum ben.
Ben söndürdüm. Eve gidiyoruz.
Lambayı koydum hocam.
Tamam.
Başarımı aldık.
Tamamdır.
Bak,
Antene mi gidecektik? Ne yapacağız? Testere testere.
testereyi nerede kullanacaktık? Burada mı?
Ha aynen orada testere.
Hani?
Şu işte.
O hamur diyor ha, testere demiyor.
Üstte storage var lan.
Dur buslayayım mı sen?
Yo, yo, yo. Gerek yok ya, aldım her şeyi.
Orada vardır belki bir şey. Çıktın mı sen yukarısına?
Yemek falan var. Yemek falan aldım.
Neyse tamam.
Ben de dur bir dakika.
Şimdi ne yapacağız?
Recorder bulmuşuz. Mechanical part bulmuşuz. Bruno Sav bulmuşuz.
Refuel refiner var bende. Allahu Ekber, dalın abi. Anneyi öldürüyor musun? Kaç oğlum kaç. Ben yayıncıyım.
Normal ayıya benziyor.
Ananızı
Ne normal ayısı Merve? O, hayvan gibi.
Ne normal görmüyor musun cüsseyi? Beni yiyor.
Abi taşın arkaya geç, taşın arkaya can bas can.
Oklayın oklayın. Vurun. Vurun gavura.
<laughs> Abim yedi yedi.
Lan öleceğim.
Abimin. <laughs> Dur önüne atlıyorum, önüne atlıyorum.
Can basıyorum ben. Can basıyorum.
Öldü mü?
Öldüm ben, öldüm.
Hayır.
Dur seni kaldırıyorum. Yatağa yatır diyor anasını.
Kaldırabiliyor musun?
Kaldırılıyor. Dur iyileşeceğim bekle.
Kalk lan.
Öldürdünüz mü ayıyı?
Merve saldır Merve, uyuyorum Merve.
Ölecek ölecek.
Merve gayaya saklan, gayaya saklan.
Aa!
Oğlum ne?
Gayaya saklan Merve.
Öleceğim lan, öldüm.
Oğlum bir gayaya saklanamıyorsunuz mu ya?
<laughs> Geliyorum.
Sağ yaşa sen, bekle geliyorum. Öldün mü?
Yok yok ölmedim.
Merve?
Geliyorum geliyorum, arkadayım. Senin arkandayım abi. <laughs> Adam bir kere de vurduğunda
Sivas.
Öldürdüm.
öldürüyor.
Oğlum benim gibi Survivor adamı.
Vay.
Topla topla adamı topla.
Ne kadar et çıkar ki?
Başarımı alalım. Topla başarımı alalım.
Yere düşecek, benim yerim yok ki.
Dur geliyorum, bekle, neredesin?
Dur oğlum 15-20 tane et çıkıyor lan.
Üf.
Oklara okları ayı kafasına at anasını.
Haram hayvan.
Vay be beyler. Ne
Anne ayının kafasını alak ya.
bir işe yarıyor mu?
Hocam o adanın başındaymış la bura. <laughs> İyi ki ilk tek gelmedik.
Abi ayıyı görünce korktum. Drop var hemen burada.
Mama bir. Dur ben alayım istiyorsan.
Drop'ta bir şey var. Berries var 5 tane.
Bakayım. Ha bunu buraya anne ayıya yem yapıp anne ayıyı burada oyalarken öldürecektik.
Ha bunu buraya koyuyoruz. Aynen aynen. Ya biz zoru seçtik beyler. Ya korkmayın oğlum. Ben varım.
Ne zoru. Böğrümü söktü anasını.
Abi siz yanlış yapıyorsunuz. Bak ayıya gittiniz. Kayanın arkasından oklayacaktınız. Ben kayaya geçtim. Üstüne üstüne zıplıyorum.
Oğlum ayı sırf bana saldırdı. Benim arkamdan geldi.
Abi bak. Mevzu ayıyı saldırmadan arkasına atlarsan saldıramıyor.
Bu tarafa bir bakıyorum ben gençler.
Aa bir ayı daha var. <laughs>
Anne ayı değildir o.
Küçük küçük.
Ananızı öldürdük.
Merve anabacık atma. Arı var. Arımız var.
Topla topla, ben toplayayım dur. Lan.
Baga girdi, hiç ellemeyin.
Bu
Hareket etmeyin ha. Ben de 10 tane pişirilmemiş et var da ne yapacağım ben et?
yerin yoksa ben alayım.
Bal var. Bal yeniyor mu şu anda?
Yeniyor.
Allah da yiyek bari. Acaba bal ne yapıyor?
Şimdi
Su satıyor mu?
anne ayıyı da öldürdük.
Ha can yemeğimiz full. Beyler köprüye geldik. Bir önceki oyunda da nerede yaptığımızda bir şaşırdık. Şöyle bir ok atıyorsunuz. Kafanıza düşüyor ama burada beklemeyin. Benim gibi kafanıza düşer. Evet.
Dörtte misiniz? Altı tarafında mısınız?
Ya Merve 4 tarafındayız.
Dörde gel.
Anya ile Gonya'yı göreceğiz abi.
Hocam,
Hadi bakayım. Var mı etrafta bir şey?
antene yine düşmeden çıkalım bir.
<laughs> O, sen yani. Ben düşer miyim oğlum burada?
İnşallah bu sene bir karanlık oldu etraf.
Hocam karanlıktan korksaydık günaydın demezdik. Ne saçma cümle lan.
Yok ya.
<laughs>
Hocam sen felsefe yapma ya.
Niye lan?
The kids are fighting.
Ağlama lan.
Astrid would have known how to make.
Aa şey var, şey var. Balta. Bu ne? Aa işte ikinci istasyonda yaptım. Bu ne? Yere mi düştü?
Ha hamuru buldun hamuru.
Şu at. Neyle attım yere? Alsana abi yerin varsa.
Miranda is screaming outside. I hope her and Henry.
Hamuru buldum aynen.
Üst kata baktın mı?
Bakıyorum şu anda.
Oğlum ne oluyor? Sesler bir değişti bir anda.
Bir şey yok gibi değil mi burada başka bir şey? Aa.
Anten çalıştı büyük.
Şu ne?
Ha burada kedi var.
Yatak. Kedi mi?
Sallanan kedi. Ha alınmıyor.
Ha,
Tamam abi bir tane daha istasyon bulacağız ve bitecek.
O altıyı bulacağız da bunun üstüne çıkılıyor mu antene?
Yok ya çıkılmıyordur.
Yok çıkılacak yer yok. Gidelim altıya da. Ama dur buranın etrafını da bir saralım.
bana kafa ışığın var mı abi?
He?
Kafa ışığın.
Var gel gel.
Aşağıdayım.
Bir dakika Merve. Sanki bu ışıklılardan bulmuştuk orada da ya.
Abi şimdi bak.
Ha, gel arkama.
Şuradaki anteni gördük. Gittik.
Tamam 6'ya gideceğiz işte.
Tamam 6'ya gideceğiz. Tamam.
6'ya gidince görev tamam bence. De buralarda bir şey var mı diye bir etrafı bir tarayalım.
Tamam. Açtım.
Hocam son samuray gibisin maşallah.
Kafama da takayım dur. Ya hocam biz sünnetçilikle başladık bu işe.
Kes hocam kes.
Ayı falan çıkabilir.
Oh, oha mantara bak.
Ben önden gideyim istiyorsun.
Yo yo hocam.
Kocaman.
Kes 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 hocam. Merve hayvanı uzak tut, bol ürkmesin.
Ya hayvan taşıyor ya. Biz burada can... Aa burada gel abi. Başka da bir şey yok değil mi?
Ne var yani? Burada masada şeyi unutmamamız lazım. Son parça orada. Onda yine Ranger istasyonuna gideceğiz büyük ihtimal.
Sonra da bitiyor. Buraya geri çıkmayacağız.
Merve sen bekle gelme yukarıya.
He.
O not.
Ya hayvan şey görmesin mi?
Hayvanı şimdi
Macera.
Görmüyor ne işi var?
keseceğim, yiyeceğim he.
<laughs> Böyle manzara görsün hayvan bir.
Düştü.
Kurbanda keseceğiz zaten biz onu.
Oh, they're hiding something.
Ya bu nasıl bir kule ya? Çık çık bitmiyor.
Bruno Mars konuştu.
Ya Merve ayıyla çık şu hayvanı ya.
Ben çıktım yukarıya. Düştün mü sen?
Ya Merve yayıncı bustu. Yok abi birine takıldım ya.
Seni bekliyorum. Burada seva parça.
Ya al abi.
We'll find you.
Aa yemek.
Aa dayı var, dayı var. Selamun aleyküm Johnny.
Ana hayvanı bıraktım lan.
Aa, al al.
Hocam bu ben olayım mı? Sen tipimizi de izle. Bu bıyıklı dayı aynı bana benziyor.
CS'deki kel dayıya benziyor.
Gel lan buraya.
Hocam nasıl aktif ediliyor bu?
Abi şurada bir trafo var, trafo var. Trafoyu bulun. Ha buldum.
Heh.
Tamam şimdi aktif et abi.
Ha burada mavi print var.
Nereye gidiyorsun he?
Oo, yakıt tankı öğrendik hocam. Artık V12 motora benzin mi dolduracağız?
Bilmiyorum hocam da bir şeyler bulun hadi.
Johnny bana da eklendi mi?
Abi şunu bir yazın, şunu bir yazın. 5383.
Johnny benim hayvan gidiyor hayvan. Merve niye attın hayvanı?
Gel buraya gel. Dur dur abi yakalanabiliyor.
Lan.
<laughs> Dur dur.
Yakalanıyor mu?
Evet geri E'ye basınca geliyor. Abi durun.
Gel lan buraya. <laughs>
Siz dokunmayın bir ben bu ya niye öldürdün hayvanı ya? Niye öldürdün?
Merve. Bu hayvanı neredesin?
Ya vurma tamam.
La vurma vurma.
Bu ne?
Bana vurdun. Al Merve.
Neyse abi 5383. Neyse videoda bakarız ya. Tamamız değil mi?
Dur bir dur dokunmayın bir.
Ne 5383?
Bakın abi işte ekranda yazıyor ya.
Heh. Ne lan?
Abi şu.
Ha yeni kod oğlum o.
Dur şurada bir.
Yeni kod yeni. Onu öğrendik.
Ha tamam yazıyormuş kitapta da.
Şimdi o... Ya Merve niye bırakıyorsun şu hayvanı ya?
Adamı almak için aldım he.
Ya adam alınıyor zaten. Niye bırakıyorsun?
<laughs> Neyse bu tartışma kavga çıkacak. Neyse ben videoyu noktalıyorum. Burada başka da bir şey yapabileceğimiz yok.
Ha, Ranger Station'a gitmeyeceğiz mi? O parçayı bulduk ya.
Bak bak.
E tamam bulsak ne yapacağız? Geri mi geleceğiz buraya?
Bilmiyorum, oraya bir gidelim bakalım.
Tamam orada şey yaparız ya.
Durdur sen. Ya da bitir ya istiyorsan.
Oğlum öbür bölümün başlangıcı yaparız sanki. Neyse.
Tamam bitir bitir.
Arkadaşlar bu kadardı. Hikayemiz devam ediyor. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı beni desteklemeyi unutmayın. Aynı zamanda ayrıcalıklardan yararlanmak istiyorsanız katılımıza üye olmak için açıklamada bulunan linkten katılımıza üye olabilirsiniz veya Discord'umuza gelebilirsiniz. Discord'da herkesi bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.